Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın oğlu Mehmet Aslan'ın karıştığı yol kesme ve dayak skandalının görüntülerini ilk kez tüm detayıyla az önce ekrana getirdik. Peki taraflar ne diyordu?
Bir şekilde tekrar karşılaşırız.
Bizden kaçmaz önce dayak mağduru Timur Cihan Saylam'a mikrofon uzattı.
Türkiye'de böyle istediği gibi ahır değil. Böyle herkes çıkıp da kendi cezasını kendi kesemez. Kendisiyle artık bir şekilde tekrar karşılaşırız.
Evet, o gece orada Mehmet Aslan ve adamlarının şiddetine maruz kalan Timur Cihan Saylam öfkeliydi.
Babamı arayıp nezaretten eğer ben Cihan'a vurduysam etek giyerim diye bir lafı var. Ben şimdi kendisinden bu görüntüleri bekliyorum. Artık etek mi giyer ne giyer, giyerse giysin.
Filmi başa alalım. Yılbaşı gecesi Şamdan adlı kulüpte iki genç adam alkolün de etkisiyle ufak çaplı bir tartışma yaşar ama nihayetinde dışarı çıkıp sakinleşirler.
O sırada orada bir tartışma yaşanıyor. Ondan sonra bu o tartışmadan böyle kaçıyor. Sonra içeri giriyoruz Şam'dan da.
Timur Cihan Saylam, Mehmet Aslan'ın gece kulübünde herkesin önünde özür dilediğini de iddia ediyor.
Herkesin yanında diyor ki Cihan'cığım çok özür diliyorum. Ben sana yanlış yapmam. Ben sana yanlış yapmadım. Yok şöyledir. Biz zaten arkadaşız. Ben seni işte oturup konuşalım diye çağırdım.
Bizim aramızda bir şey olmadı. Arkadaştık her zaman.
Peki
Hala da arkadaşım.
Oysa gece uzundur ve Mehmet Aslan için mesele kapanmamıştır.
Aradan 2 saat geçiyor. Ben Acıbadem yoluna gidiyorum. Biliyorlar benim oraya gideceğimi. Arkadaşımı bırakıyorum. Yolumu tabii bunlar karşı şerit bekliyorlar. Arkamdan geliyor. Önümü kesiyorlar arabayla. Önümü keser kesmez bunlar arabadan iniyor, 3 tane arkadaşı.
Timur Cihan Saylam, Mehmet Aslan'ın copla vurduğunu ileri sürüyor.
Ben de arabadan inmeden bu başlıyor elinde bir sopa mı bir şeyle vuruyor kafama. Copla. Yandan da arkadaşı giriyor. O vuruyor. Ben arabayı ileri geri yapıp şey yapıyorum. Hani ileri geri yapıp hani arabadan inmeye çalışıyorum.
Polis memurunun olaya seyirci kalmasına da anlam veremediğini belirtiyor.
Polis o anda geliyor. Dedi, genç polismiş, bilmem neymiş, ne olduğunu anlamamış falan dediler, bilmiyorum.
Birkaç dakika sonra intikam almak için Mehmet Aslan'a yumruk savurduğu anı ve sonrasını ise bakın nasıl anlatıyor.
Arabadan iniyorum, konuşuyorum, telefonla konuşuyorum. Bunlar üzerime tekrar gelince ben kendimi korumak adına birbirimizin üzerine gidiyoruz. Ondan sonra bunlar benim üzerime atlıyor. 3 kişi yerde tekmeliyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Timur Cihan Saylam, Mehmet Aslan aleyhine dava açarken bu görüntüleri gecenin en önemli kanıtı olarak mahkemeye sundu.
Ben şöyle delikanlıyım, böyle delikanlıyım diye geziyor.
O zaman yapacaktı hareketini. Erkek adam teker teker gelir. Erkek adam planlı programlı da hareket yapmaz. Yol keseceksin İstanbul'un ortasında. Elinde sopayla böyle yanına bir iki tane yanına birini alınca böyle aslan kesileceksin. Herkes kendi cezasını kendi vermeyecek. Yargı bunun cezasını vermeli.
Haklarında 10,5 yıla kadar hapis cezası istenen Mehmet Aslan ve adamlarına gelince,
Efendim?
Mehmet Bey.
Efendim?
Mehmet Bey, bir röportaj yapmak istiyoruz sizinle.
Mehmet Aslan konunun kapandığını düşünüyordu.
Kapattık ya, basın da kapattı, bitti. Kapattık, o dava konuşulu şey değil. Konuşacak bir mevzu da değil. Kapattık o konuyu.
Bizden Kaçmaz'ın söz konusu görüntülerin tamamını ele geçirdiğinden habersizdi.
Görüntüler yayınlanmadı ya, fotoğraf şey yaptı.
Bizden Kaçmaz, Mehmet Aslan'ın cevap hakkının saklı olduğunu belirtir.
Onu açıklamak zorunda mıyım ben?